Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı senaryo birin çözümüyle karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Abonemiz ve video beğenimiz az olduğu için beğenip abone olmayı lütfen unutmayın kurban olduklarım. Birinci sorumuza başlayalım. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşısına yazınız. Benim size tavsiyem bu tarz sorularda mesela araştırma yapan, inceleyen kimse kimdir? Araştırmacıdır değil mi? Aklında bir cevap bulundur ve metne ona göre bak. Mesela araştırmacılar beyindeki iş bölümünün insanlara özgü oluşturduğunu olduğunu düşünüyordu. Ancak yeni araştırmalar bu iş bölümünde bazı hayvanlarda da olduğunu gösterdi. Örneğin papağanların beyninde de insan beynindekine benzer bir iş bölümü olduğunu kanıtladı demiş. Şimdi baktık, araştırma yapan, inceleyen kimse kimdir? Araştırmacılardır. Ya da araştırmacı, hatta lar ekini koymayabilirsiniz. Kafasının içinde duyum ve bilinç merkezinin bulunduğu organ. Düşün bakayım, kafanın içinde bilinç merkezinin bulunduğu yer neresi? Hangi organ? Tabii ki de beyin olacak değil mi? Düşünmemizi sağlayan beynindeki. Tırmanıcı, eğri gagalı, insan sesini taklit edebilen kuş, yani papağan olacaktır burası da. Papağan olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde cümleleri, kelimeleri bulabiliriz. İkinci sorumuza baktık. Bu metinde geçen aşağıdaki deyimlerin metne kattığı anlamları karşılarına yazınız. Kıymetini bilmek, sahip çıkmak. Mevlana ve Yunus Emre ünleri Anadolu sınırlarını açmış çok değerli şahsiyetlerdir. Böyle şahsiyetlere sahip bir toplum olarak onların kıymetini bilmeli, edebiyatımıza kazandırdıkları eserlere sahip çıkmalıyız. Yani onların kıymetini bilmeliyiz derken onlara değerlerini bilmemiz lazım. Bunlar bize ait, bizim tarihimizin önemli kişileri. Yani değer vermek, değer vermek ve önemli olduğunu kavramalıyız. Önemli olduğunu kavramalıyız. Devam ettiğimizde ise arkadaşlar sahip çıkmak ise şudur. Onların bize bıraktıkları mirası koruyup gözetlememiz lazımdır.
Koruyup gözetlemek olacaktır arkadaşlar. Dikkat edelim. Yani sahip çıkmak. Mesela dideğin mirası var. Dideğin mirasına nasıl sahip çıkarsın? Gidip satıp mesela sağda solda yersen sahip çıkmazsın. Ama ona alıp bakıp beslersen sahip çıkmış olursun. Aşağıdaki sözcüklerde yer alan yapım eklerini bulup sözcüklerin karşısına yazınız. Hocam yapım eki nedir? Yapım eki yeni bir anlam ifade ediyorsa yapım ekidir. Yani yeni bir şey yapacak. Mesela silgiye baktık. Kökü ne? Sil. Ne olmuş? Gi yapım ekini almış. Peki hocam bu nasıl? Mesela sil ne demektir? Buraları sil. Ama silgi dediğimiz bir nesnedir. Sizin mesela e, kalem kutunuzda bulunan o silmeye yarayan nesnedir. Baktığınızda farklı bir anlam ifade etmiştir. Mesela en basit şu çiçekten göstereyim. Çiçek nedir? Köktür değil mi? Çiçek dediğinizde aklınıza ne geliyor? Papatya geliyor, gül geliyor, işte her şey var. Ama çiğ eki aldığında yapım eki alıyor. Başta bir çiçek aklına gelirken çiçekçi dediğin bir adam, yani çiçek satan kişi yapım ekini almış oluyor. Aynı şekilde baktığımızda mesela su nedir? Köktür. Buna luk eki geldiğinde, yani yapım eki geldiğinde artık sudan yeni bir ek haline gelmiş oluyor. Devam ettik. Dördüncü sorumuza baktık. Dördüncü sorumuzda aa, dedik ki önemli bir bilgi var. Hadi bakalım. Bu metinin türünü yazınız. Yerli ve milli imkanlarla üretilen İHA'ların insansız hava aracı alt sistemleri de millileştirmeye devam ediyor. O parçaların en önemlilerinden biri de Aselsan'ın geliştirdiği milli kamera sistemidir. Yerli imkanlarla üretilen kameralar gece ve gündüz fark etmeksizin yüksek performansla çalışıyor. otuz kilometre uzaktan lazer işaretlemesi yapıyor demiş, yapabiliyor demiş. Peki hocam bu metnin türü nedir diye sorduğunuzda ne cevap verebilirsiniz? Bu metni nerede görürsünüz? Düşündüğümüzde e hocam Show T V'de, haberlerde ya da haber sitesinde görebilir miyim? Evet, görebilirim. Yani dikkat ettiğinizde nesnel bir anlatım var mı? Var. Yani ispatlanabilir bir anlatım var. Toplumu ilgilendiren bir konu var mı? Toplumu ilgilendiren bir konu var mı? Var. Güncel bir bilgi mi? Evet, güncel bir bilgi günümüzü anlatıyor. O zaman biz buna haber metni deriz arkadaşlar. Dikkat edin, karşınıza çıkmadıysa da haber metni nesnel, güncel ve toplumu ilgilendiren bir metin varsa bu haber metnidir.
Bu şiirin ana duygusunu yazınız. Yaşamak gerekiyorsa eğer bir çocuk oyunu kadar renkli olsun. Dünyayı kardeşlik dallarında uçan kuşlar doldursun. Sen dargınlık ağacı barış ve yemiş ver demiş. Burada arkadaşlar neyden bahsetmiş? Barış, bak barış ve kardeşlikten bahsetmiş. Barış ve kardeşlikten bahsetmiştir. Geldik altıncı sorumuza. En sevmediğimiz soru türleri. Niye? Olay örgüsü, şahıs kadrosu, mekan. Arkadaş yaz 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 bitmiyor. Şimdi baktık, diyor ki bu metinin hikaye unsurlarını yazınız. Tamam. Yemek odasındaki guguklu saat akşam altıyı vururken kısa boylu. Saat neymiş? Zaman olarak akşam altı diyebilir miyiz? Yani şöyle altı diye direkt yazıyla yazayım da hadi. altı suları diyebiliriz. Devam ettik. Kısa boylu, geniş omuzlu ihtiyar adam heyecanlıydı. Aha şahsımıza bir kim girdi? İhtiyar adam girdi. Devam ettik. Aslında şurada bir de şey vardı. Ne vardı? Guguklu saatimiz. Guguklu saatimizi de unutmuyoruz. Sobanın karşısında bulunan koltukları yavaşça kalktı. İki saattir Erzurum'dan dönecek olan kızını bekliyordu. Beş haftalık ayrılıktan sonra kızına ve torununa kavuşacaktı. İhtiyar adam, kızı, torunu, bir de burada ne var? Soba ve koltuğu da yine yazabiliriz. Peki olay örgüsü nedir? İhtiyar adamın adamın kızını beklemesi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Mekan nere? Adamın evi diyebiliriz. Anlatıcı ise üçüncü kişidir. Yani dışarıdan bir kamerayla izliyormuş mantığı varsa üçüncü kişidir. Devam ettik arkadaşlar. Yedinci sorumuza baktık. İki tür metin verilmiş ve aşağıdaki metinleri tür ve biçim yönünden karşılaştırınız demiş. O zaman birinci metnimize bakalım. Siirt'in Kurtalan ilçesinde üretilen böğürtlenlerin hasadı başladı. Hasat edilen taze böğürtlenler ve bu böğürtlenlerden elde edilen meyve suyu otuz dört ülkeye ihraç ediliyor. Hasat için bahçeye gelen Tarım ve Orman İl Müdürü geçen yıl yüz otuz ton üretimi yapıldığı bahçede bu yıl yüz elli ton üretim beklendiğini ifade etmiş. Birinci metne baktığımız zaman metinin türü olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Bilgilendirme yazısı diyebilir miyiz? Evet deriz. Aynı şekilde biçim olarak da haber yazısı deriz. Yani bize bir bilgilendirici verip haber yazısıdır. Devam ettiğimizde ikinci metine baktığımızda Ayşe o sabah her zamanki gibi erkenden kalktı. Kahvaltısını yaptı. Okul hazırlıklarını tamamladıktan sonra annesiyle okula gitti.
Okulda güzel bir gün geçiren Ayşe ve arkadaşlarına öğretmenleri bir sorumluluk verdi. Herkes evine gittiğinde yemek masası hazırlarken ailesine yardım edecekti. Bir olay yazısı mı arkadaşlar? Evet, olay yazısı. Yani bir olay üstüne. Ve aslında baktığınızda gözünüzde canlanıyorsa o zaman burası arkadaşlar hikaye yazısı şeklinde de düşünebilirsiniz. Devam ettik sekizinci sorumuza. Gerçek unsurlar ve kurgusal unsurlar. Peki bunlar nedir? Gerçek unsur gündelik hayatta karşılaşabiliyorsan gerçek. Ama biri uçuyor, biri kaçıyor, biri kanattaki, işte denizden balık, deniz kızı geliyor. Ha, bunlar ise kurgusaldır. E bakalım. İhtiyar bir adam bir gün balık tutmaya gitmiş. Gerçek mi? Evet. Balık tutmak. Oltasını denize atıp başlamış beklemeye. Biraz sonra oltaya bir balık takılmış. Balık tutmuş, sıkıntı yok. Adam oltasını çekip balığı alacağı sırada balık dile gelmiş. Aha da kurgusal. Balığın dile gelmesi. Balık konuşur mu? Konuşmaz tabii. Aman balıkçı ne olur beni denize geri bırak. Bu iyiliğini hiç unutmam. Bir gün ben de sana iyilik ederim demiş. Balıkçı bir anlık şaşkınlıktan sonra balıkla biraz sohbet etmiş ve onu tekrar denize bırakmış. Yani balıkla sohbet gerçek mi? Değil. Balığı denize bırakması gerçek mi? Evet, gerçek, yani olabilecek bir şeydir. Denize bırakma olabilir ama balıkla konuşmak olamaz. Geldik son sorumuza mı? Yok, son iki sorumuzaymış. Noktalama işaretleri var arkadaşlar. Aşağıdaki parçada yay ayraçla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz. Aşık Veysel Satıroğlu bilgi verecek, virgülü koyduk. bin sekiz yüz doksan dörtte Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivriaları köyünde dünyaya gelmiştir. Cümle bitti, noktamızı koyduk. Annesinin adı Gülüzar. E, iki cümle olacağı için virgül, babasının adı Ahmet'tir, nokta şeklinde olacaktır. Yazım yanlışı olan aşağıdaki sayıların doğrularını karşılarına yazınız. Bak üçüncü üçüncü. Bak dikkat et. Şu normalde ne demek? Şu üçüncü demek değil mi? Bir de buna ne yazmış? Bir daha üncü yazmış. Yani iki tane üçüncü olmaz. Burada üncüye gerek yok. Üncüye gerek yok. Yani sadece üç yanına bir tane nokta koymuş olsaydı doğru yazmış olacaktım. Yedişerde ise arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Burada bir tarafı sayıyla bir tarafı metinle yazamazsınız. Burada yedi Ay, siz de görün arkadaşlar. Yedişer şeklinde yazılmalıydı. Doğrusu bu şekildedir. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz diye tabii ki de derse girmeyeceğim. Nasıl gireceğim ben de bilmiyorum. Neden böyle bir doğaçlama yaptım onu da anlamıyorum. Ama o zaman <laughs> dersimize geçelim. <laughs>